Sayın Cumhurbaşkanım, ilk derece, istinaf ve temyiz olmak üzere tüm yargı teşkilatımız yılda ortalama 12 milyon dosyada karar vermektedir. Bu kararların içinden sadece birkaçını öne çıkararak yargıyı yıpratmanın, fedakarca çalışan yargı mensuplarını töhmet altında bırakmanın haksızlık olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. Yargı kararları elbette ki eleştirilebilir. Zaten hukuk, dinamik yapısını ve gelişimini yerinde eleştiriye borçludur. Bu eleştiriler yargı kararlarının kalitesini de artırır. Ancak yapıcı eleştiri yerine ülkemizde yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı hususunda karalamaya matuf söylemlerin, eleştirinin ötesine geçen haksız ithamların adalete güveni sarsmayı amaçladığı da açıktır. Türkiye'nin son yıllarda kavuştuğu yüksek standartlı demokrasi sayesinde yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı konusunda da büyük mesafe almış olması vesayetçi yargı anlayışına özlem duyan bir kısım çevreleri rahatsız etmektedir. Geçmişte darbecilerin yanında saf tutan yargı mensupları yerine ülkemiz bugün 12 Eylül darbecilerinden de, 28 Şubat darbecilerinden de, 15 Temmuz darbecilerinden de hesap soran, milli iradenin yanında dimdik duran, milletimizin hak ve hukukunu koruyan bir yargı sistemine kavuşmuştur. Vesayetçi ve darbeci anlayışın hazmedemediği de işte budur. Sayın Cumhurbaşkanım, güven veren ve etkin işleyen bir yargı sistemi için 22 yıldır olduğu gibi bugün de reform irademizi liderliğinizde sürekli canlı ve taze tutmakta kararlıyız. Bu kapsamda geniş kesimlerin görüşlerini alarak hazırlıklarını tamamlamak üzere olduğumuz 2024-2028 yıllarını kapsayacak yargı reformu strateji belgesiyle insan hakları eylem planımızı zat halilerinizin takdirlerine arz edeceğiz. Bu belgelerde ortaya konulan hedefler doğrultusunda yargısal süreçlerin etkinliğini sağlamak ve vatandaşlarımızın yargı hizmetlerinden memnuniyetini artırmak için birçok uygulamayı hayata geçireceğiz. Liderliğinizde Türkiye Yüzyılı'nı adaletin ve hakkaniyetin yüzyılı yapmak için canla başla çalışacağız. Bu kutlu hedef doğrultusunda bugün görev yerleri belli olacak genç hakim ve savcılarımız, mecellede sayılan hakim, fehim, müstakim, emin, mekin ve metin sıfatlarına haiz olarak adaletin tecellisi için ter dökecekler. Bu duygu ve düşüncelerle ülkemizin dört bir yanında gece gündüz demeden fedakarca çalışan hakim ve savcılarımıza, avukatlarımıza, adliye çalışanlarımıza kolaylıklar diliyorum.
Yargı teşkilatımıza taze kan olacak değerli hakim ve savcılarımıza görev yerlerinin hayırlı olmasını temenni ediyor. Aileleriyle birlikte sağlık ve başarılarla dolu bir meslek hayatı diliyorum. Bu kutlu yolda Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Sayın Cumhurbaşkanım, törenimizi onurlandırdığınız için tüm teşkilatımız adına şükranlarımı arz ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz konuşmalarından ötürü.